Merhaba arkadaşlar, bu videomla birden yirmiye kadar olan sayıları sıfır virgül beşer arttırarak alt alta yazdıracağız. İlk önce kütüphanelerimi ekliyorum. İlk kütüphanem include stdio kütüphanesi. İkinci kütüphanem include conio nokta h kütüphanesi. Void main fonksiyonumu ekliyorum. Virgüllü sayılarda işlem yapacağımız için i'mi float değerinde tanımlıyorum. birden yirmiye kadar istediği için for döngüsünü kullanıyorum. İ eşittir birden başlasın. İ küçük eşittir yirmi oluncaya kadar. İ'mi sıfır nokta beşer arttırsın. İ artı sıfır nokta beş. Koşulumu ekliyorum altına. İ integer sayılara eşitse i'mi tam sayı şeklinde yazsın. Printf'le yazdırıyorum tam sayıları. Integer olduğu için yüzde d'yi kullanıyorum. Alt alta yazmak için ters slash n'i kullanıyorum. Eğer değilse virgüllü sayıları yazdırmak için ikinci koşulumu yazıyorum. yazıyorum. Printf'le virgüllü sayıları yazdırıyorum. Virgüllü sayıları yazdıracağım için yüzde f'yi kullanıyorum. Virgülden sonra bir basamak yazsın sadece yazmasını istediğim için yüzde bir nokta f'yi kullanıyorum.
Alt alta yazmasını istediğim için yine ters slash n'i koyuyorum. Ve i'mi yazdırıyorum. Programımızı çalıştırıyoruz. Virgülü unutmuşum. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi sıfır virgül beşer arttırarak yazdı. Tam sayıları ayrı, virgüllü sayıları ayrı yazdı programımız.